Herkese merhabalar. Amazon'un Ekim ayında yaptığı Prime indirimlerinde yine bir sistem önerisiyle karşınızdayım. Sistemimiz yine Full H D oyunlarda sıkıntı çıkarmayacak bir sistem olarak düşündük. Fiyat olarak da yirmi altı bini geçmemesine çalıştım. Şimdi gelin bu sistemin bileşenlerine bakalım. Monitör olarak M S I yirmi dört buçuk inç I P S monitör tercih ettik. yüz seksen hertz. Stok A M D Wraith soğutucuyla sistemimizi kuracağız. RAM olarak, e, Hikvision'un on altı gigabayt D D R RAM'inden iki adet sepetimize ekledik. Dolayısıyla on altı çarpı iki otuz iki gigabayt D D R dört RAM'imiz olacak. Anakart olarak bütçe dostu M S I A üç yüz yirmi M A Pro anakartı seçtik. A üç yüz yirmi M platformu, e, A M dört tabanlı A M D işlemciler için yine giriş seviyesi bir platform. İşlemci olarak A M D Ryzen beş beş bin altı yüzü seçtik. Ekran kartı olarak Gigabyte GeForce R T X dört bin altmışı seçiyoruz. sekiz gigabayt bellekli. Güç kaynağı olarak GameForce altı yüz watt bronz sertifikalı bir güç kaynağı seçtik. Kasamız Blue Force Spectra, kendiliğinden al, içinde altı adet soğutma fanı var. Bir tanesi egzoz, beş tane fan. Ee, güç kaynağı olmayan bir kasa seçtik. Ve, e, yine daha sonra arttırılması gereken bir bileşen olarak beş yüz on iki gigabayt, e, yine Hikvision marka M iki S S D seçtik. Şimdi şöyle baktığımızda, e, fiyat yirmi beş bin sekiz yüz üç lira oluyor. Bunun içinde monitörün de olduğunu unutmayın. E, monitörü çıkarttığımız zaman da yaklaşık, e, yirmi bir bin dokuz yüz lira gibi bir fiyat oluyor. Yani monitör olan arkadaşlar için monitör çıkartıldığında yaklaşık yirmi bir bin dokuz yüz liralık bir sistemden söz ediyoruz. Monitör dahil almak isterseniz yirmi beş bin sekiz yüz üç liraya Amazon indirimlerinden sep-, e, sistemimizi oluşturduk. Sizler bu sistem hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi bileşenler iyileştirilebilir? Yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler dilerim.